Nükleer santrallerde enerji üretimi atom çekirdeklerinin parçalanmasıyla elde edilen yüksek ısı sayesinde gerçekleşir. Bu ısı suyu buharlaştırmak için kullanılır. Oluşan buhar türbinleri döndürerek elektrik jeneratörlerini çalıştırır. Süreçteki yüksek sıcaklık nedeniyle soğutma sistemlerine ihtiyaç duyulur ve bu nedenle nükleer santraller genellikle büyük su kaynaklarının yakınına inşa edilir. Ancak soğutma kulelerinin işlevi çoğu zaman karıştırılabilmektedir. Yukarıdaki bilgileri dikkate alarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A seçeneğine baktığımızda soğutma kuleleri reaktör içindeki radyasyonu kontrol etmekle görevlidir. Soğutma kuleleri burada aşırı ısıdan dolayı buharlaşan suyu tekrar yoğuşturmak için, yani suyun yoğuşmasını sağlamakla görevlidir. Bu bilgi ne yapılmış? Bize yanlış verilmiş. B seçeneğine de bakalım. Nükleer santrallerde enerji çekirdek tepkimesiyle oluşan ısıdan elde edilir. Bu bilgi doğru bir bilgi. Türbinlerin dönmesi için buhar enerjisinden faydalanır. Bu bilgi de doğru. Santrallerin su kaynakları yakına kurulması ısınan suyun yeniden soğutulması içindir. Bu bilgimiz de doğru. Reaktörde çekirdek bölünmeleri kontrol olarak sürdürülür. Bu bilgimiz de doğru olarak verilmiş. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız A seçeneği doğru seçenektir deriz.